Değerli izleyenler, Eko Haber'den bir kez daha merhabalar. Eko Haber'in bu bölümünde giyim sektörünü sizlere aktarmaya çalışacağız. Işıl Hamile Dünyası'na konuk oluyoruz. Firma sahibi Mevlüt Bey ile az sonra bir röportaj gerçekleştireceğiz. İyi seyirler. Değerli izleyenler, Işıl Hamile Dünyası'nda olduğumuzu söyledik. Şimdi yanımızda firma sahibi Mevlüt Çatal var. Kendisiyle hem içinde bulundukları sektörü konuşacağız, hem de Işıl Hamile Dünyası'nın faaliyetlerini sizlere aktarmaya çalışacağız. Merhabalar Mevlüt Bey.
Merhaba Selman Bey.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Şimdi efendim ayrıntılı olarak Işıl Hamile Dünyası'nın ürün gamını, ürün çeşitliliğini, satış politikanızı, kampanyalarınızı konuşacağız. Ama öncesinde kuruluş aşamasını izleyicilerimize aktaralım isterim. Ne zamandan beri bu sektörün içerisindesiniz? Işıl Hamile Dünyası'nın 2014 yılına kadar geçen serüvenini bizlere anlatır mısınız?
Biz sektöre 2008 yılında girdik. O zaman başladı çalışmalarımız. Konya'da büyük bir açık olduğunu gördük. Hamile kıyafetiyle alakalı. Bizim gibi satış yapan hamile mağazaları vardı ama bunlarda yeterli çeşit olmadığını, müşterilerin daha farklı, daha çok çeşide ihtiyacı olduğunu hissettik.
Hı hı.
Bu sektörle başladık. Daha önce de bu sektörle alakalı imalatımız da vardı. Satış deneyimimizler de vardı. Onlara istinaden sektöre girmiş bulunduk.
Evet. Şimdi Işıl Hamile Dünyası adı üzerinde sadece hamilelere yönelik satış yapan bir firmasınız. Ürün gamınız da elbette bu şekilde, bu minvalde. Biraz daha ayrıntılı izleyicilerimize aktaralım isterim ürün gamınızı. Neler söyleyeceksiniz bu konuyla ilgili?
Hamile Dünyası ismine layık olacak şekilde hamilelerin ihtiyacı olan tüm ürün grupları elimizde mevcut bulunmakta.
Hı hı.
Bir hamile bayanın hamilelik başlangıç süresinden sonrasına kadar ihtiyaç duyabileceği bütün ürünleri bizde bulabilir.
Hı hı. Yani belki iç giyim de var, değil mi?
Şöyle açalım mesela. Çamaşır grubu olsun, pijama grubu olsun, bel rahatsızlığı olduğu zaman bir bel bantı ya da kullanabileceği bir çorabı veya taytı veya pantolonu, spor giymek istiyorsa bir eteği, kısa mini eteği, daha spor olsun istiyorsa bahçıvanı, tulumu, bütün ihtiyaçlarını buradan karşılayabilir.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Mesela şu an önümüz artık kış.
Bu minvalde herhangi bir ürün çeşitliliğine gittiniz mi?
Tabii ki kolay kullanım olarak hamileler için mesela pançolar çok uygun.
Hı hı.
Pançolarımız var. Bunun yanı sıra kaban, mont modellerimiz. Özellikle montlarda hamilelik süresince kullanılabilecek ve sonrasında da öndeki parçalar çıkartıldıktan sonra normal giyimde, normal olarak da kullanabileceği ürünler var.
Hı hı.
Tasarlanmış ürünler var.
Hı hı. Yani en kısa zamanda izleyicilerimize ve yenice sizleri tanımak isteyen müşterilerinize buradan duyurmuş olalım. Ayrıntılı bir şekilde kış mevsimine de sezonuna da hazırsınız.
Tabii ki evet, hazırız.
Dönemsel olarak kampanyalar düzenlediğini biliyoruz Işıl Hamile Dünyası'nın. Bu dönem içerisinde bir kampanyanız mevcut mu veya önümüzdeki dönemlerde herhangi bir kampanya olacak mı?
Tabii bu tarz kampanyaları artık sosyal medya aracıyla müşterilerimize duyuruyoruz. Şu anda da internet mağazamızda ehamilegiyim.com internet mağazamızda kış için özel kampanyalı ürünler ve sonbahar için özel kampanyalı ürünlerimizi oradan direkt görebilirler.
Hı hı. Hı hı.
Bu ürünleri aynı zamanda mağazamızdan da bulmaları mümkün.
Peki Mevlüt Bey, satış ve hizmet politikanızı merak ediyorum. Hem buradan satış yapıldıktan sonraki hizmet politikanız hem de satış esnasındaki hizmet politikanızı öğrenmek isterim. Neler söyleyeceksiniz?
Öncelikli politikamız %100 müşteri memnuniyeti. Doğru ürünle müşterilerimiz mağazamızdan aldıkları bir ürün firma tarafından garantili olmasa da mağazamız tarafından garantilidir.
Hı hı.
Ürünle alakalı, ürünün kendinden kaynaklı bir sorun olduğu zaman değiştirilmesi ya da iade alınması gerekiyorsa işlem hemen uygulanır. Fakat bazen karşılıklı yanlış anlaşılma ya da diğer durumlardan dolayı eksikliklerimiz olmuş olabiliyor.
Hı hı. Hı hı.
İnternet mağazamızda bu olay değişim ve iade garantisi var. Sadece abiye grupları hariç. Biliyorsunuz onlar tek kullanımlık ürünler olduğu için onların dışında onlar da yine internetten değişimde yardımcı oluyoruz.
Hı hı.
Müşterilerimizin mağdur olmaması için.
Hı hı.
İnternetten iade ve değişim garantisiyle tüm ürünlerimizden alışveriş yapılırsa iade ve değişim garantisi var.
Evet, arzu ederseniz tekrar söyleyelim internet sitenizin e-mail adresini.
ehamilegiyim.com online.
ehamilegiyim.com.
Evet, online satış sayfamız.
Türkiye'nin her yerinden buradan alışveriş yapılabilir değil mi? Yani ürün tedarikinde bulunabilirler.
Evet. Tabii Türkiye'nin her yerinden, ayrıca dünyanın her yerinden alışveriş. Esas sloganımız bu bizim.
Hı hı.
Dünyanın her yerinden alışveriş imkanı. Online sayfamızın sloganı.
Yani yurt dışına da hizmet verdiğinizi söylüyorsunuz.
Tabii herhangi bir yere bir kargo firmasının çalışması bizim için yeterli. Biz bir şekilde yolunu bulup müşterimize o ürünü ulaştırıyoruz tabii.
Hı hı. Gönderebiliyorsunuz. Evet. Peki Işıl Hamile Dünyası'nın ileriye dönük projeleriyle ilgili neler söylersiniz?
Şu an altyapı çalışmalarımız bitmiş durumda.
Öncelikli olarak hedefimiz büyük şehir, merkez nüfusu 1 milyon üzerinde olan büyük şehirlerde Türkiye içerisinde bayilik çalışmalarımız var. Bununla alakalı bizimle irtibata geçen kişi ya da kurumlarla bayilik şartları neyse onlar yerine geldikten sonra bayilik verebileceğiz. Daha yurt dışından da şu anda internet sayfamızdan XML uzantılarıyla satış yapmak isteyen kişilere buradan da yardımcı olacağız.
Yani yüz yüze de bu işi görüşebilirsiniz. Ama internet üzerinden de yardımcı olacağınızı söylüyorsunuz.
Evet, oradan da yardımcı olabiliriz.
Anladığımız kadarıyla Mevlüt Bey internetteki alışverişe, internet dünyasındaki alışverişe önem veriyorsunuz ve sitenizde bu şekilde altyapınızda tamamladığınızı düşünüyorum.
Evet.
Bunun yanında sosyal mecrada da yer alıyordur Işıl Hamile Dünyası. Nerelerden ulaşabilirler peki müşterileriniz ve izleyicilerimiz?
Sosyal medyayı çok aktif kullanıyoruz. Müşteri memnuniyeti, bununla alakalı sorunları daha çabuk, daha hızlı çözüm için Instagram hesabımız olsun, Twitter hesabımız olsun, Facebook hesabımız olsun, YouTube'da da normal güncel video paylaşımlarımız olsun.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Buradan hepsine Işıl Hamile Dünyası olarak uzantısıyla müşterilerimiz ulaşabilirler.
Hı hı.
Bununla alakalı görüşlerini, işte resimlerini ya da güzel bir anıları varsa bizimle paylaşacakları memnuniyetle biz de paylaşabiliriz.
Hı hı. Paylaşabilirler. Evet. Özellikle Instagram ve Face'te zannedersem ürün gamıyla ilgili paylaşım yapılıyor. Oradan ürünlerinizi ayrıntılı bir şekilde görebilirler izleyicilerimiz zannederim.
Evet, Instagram ve Face'te ürün gamımız, yeni gelen ürünlerimiz ya da elimizdeki mevcut ürünlerimizin paylaşımları yapılıyor.
Hı hı. Güncel olarak oradan takip edebilirler.
Evet, bununla alakalı işte bilgi almak isteyen müşterilerimize hızlı bir şekilde buradan daha kolay ulaşabiliyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Bilgileri veriliyor ürünlerle alakalı, içerikleriyle alakalı ya da ürünlerinden bir şikayetleri varsa, farklı bir durumlar varsa insanlar oradan birbirleriyle paylaşıp firmamız hakkında da güvenli bilgiye ulaşabilirler.
Peki. Hı hı. Size de ulaşabilirler tabii ki aynı zamanda.
Evet, bize de ulaşabiliyorlar buradan.
Peki Mevlüt Bey, çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgilerden dolayı. Çalışmalarınızda kolaylıklar dilerim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.